İkinci madde üzerinde söz Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz talep eden İzmir Milletvekili Sayın Hasan Kalyoncu. Buyurun Sayın Kalyoncu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Civa'ya ilişkin Minamata Sözleşmesi'nin onaylanmasına uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldım. Genel Kurulu ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında tüm sanayi kolları ile karşılaştırıldığında kimya sanayi çok hızlı bir büyüme gerçekleştirmiştir. bin dokuz yüz kırkların sonuna kadar on binlerce yeni sentetik kimyasal madde üretilmiş ve çevreye yayılmıştır. elli yıl önce sadece bir milyon ton kimyasal üretilirken bugün bu rakam dört yüz milyon tona ulaşmıştır. Genel olarak üreten ve tüketen tarafından istenmeyen sanayi atıkları ve evsel kökenli tehlikeli ve zararlı madde olarak tanımlanan tehlikeli atıkların oluşumu ve uluslararası taşınması da bin dokuz yüz altmışlardan itibaren hızla artmaya başlamıştır. Her yıl dünya genelinde dört yüz milyon ton tehlikeli atık oluşmakta, yaklaşık yüzde doksanlık bir bölümü ise sanayileşmiş ülkelerden kaynaklanmaktadır. Özellikle bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda gelişmiş ülkeler yüksek riskli kirletici sanayilerini de gelişmekte olan ülkelere kaydırmaya başlamıştır. Tehlikeli atıklara ve kimyasallara ilişkin uluslararası politikaların gelişimi incelendiğinde bin dokuz yüz seksenli yıllar dönüm noktası olduğu görülmektedir. Çünkü bin dokuz yüz seksenlerden itibaren büyük çapta yaşanan çevre felaketleri dolayısıyla başta kimyasallar, atıklar ve yüksek riskli teknoloji olmak üzere özellikle sanayi kirliliğine karşı artan bir duyarlılık olmuştur. Bilim adamları tehlikeli maddeler ve insan sağlığı arasında bağlantıyı bu dönemde fark etmeye başlamışlardır. Sanayi ve kimyasal atıkların zehirlenme, sakat doğum, kanser ve mutasyon türü sağlık sorunlarıyla ilişkisi anlaşılmış ve bu bilgi gelişmekte olan ülkelerde tehlikeli maddeleri korkulan bir konu haline getirmiştir. Pestisitler gibi bazı tehlikeli maddelerin ise insan sağlığı ve doğal çevreye zarar verdiği, ayrıca kalıcı organik kirleticilerde olduğu gibi besin zincirindeki hareketleri ve ekolojik döngü sebebiyle uzak bölgelere ve ilerleyen zamanlarda ortaya çıkan zararları bilimsel çalışmalarla tespit edilmiştir.
Tehlikeli atık ve kimyasalların ticaretinde egemen yaklaşım, arka bahçemde istemiyorum anlayışından mevcut büyüme modeli ile üretim ve tüketim kalıplarının sosyal, politik ve ekonomik yapılarının derin bir şekilde sorgulandığı, kimsenin arka bahçesinde olmamalı anlayışına geçilmesidir. Bu düşüncenin paralelinde bu alandaki küresel anlaşmaların ilki, tehlikeli atıkların sınır ötesi ticareti ve bertarafının kontrolüne yönelik bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli Basel Sözleşmesi'dir. Bu sözleşmeyi daha sonra tehlikeli kimyasalların ve pestisitlerin ticaretinin kontrolüne yönelik bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli Rotterdam Sözleşmesi ve kalıcı organik kirleticilere yönelik iki bin bir yılında imzalanan Stockholm Sözleşmesi takip etmiştir. Son olarak bu gruba iki bin on beş yılında müzakereleri tamamlanarak imzaya açılan ve civa kullanımını azaltmaya yönelik Minamata Sözleşmesi katılmıştır. Japonya'nın Minamata kentinde bin dokuz yüz elli altı yılında gerçekleşen ve binlerce insan ve canlının ölümüyle sonuçlanan civa sızıntısı felaketi sonrasında civa ve civa bileşikleriyle bunlara ait atıklar küresel kamuoyunun gündemine oturmuş, civa kaynaklı çevre kirliliğinin küresel ölçekte önlenebilmesine ilişkin çabalara katkı sağlaması amacıyla civaya ilişkin Minamata Sözleşmesi hazırlanmıştır. Minamata Sözleşmesi yeni kurulacak civa madenlerini yasaklamakta, emisyonlar üzerinde kontrol tedbirleri getirmekte ve de küçük ölçekli altın madenciliğine uluslararası ölçekte düzenlemeler getirmektedir. Sözleşme civa kullanılan, sa-, salınan ya da yayılan ürünler, prosesler ve endüstriler ve bunların civa içeren atıkları için bazı kontrol ve azaltım tedbirleri içermektedir. Minamata Sözleşmesi getirdiği yükümlülükler konusunda ülkeler arasında ayrım yapmasa da gelişmekte olan ülkelere teknoloji transferi ve mali yardım konusunda destek verilmesi gerektiğini tanımaktadır. Gelişmekte olan ülkelerin sorumlulukları hafifletilmese de gelişmiş ülkelerin gelişmekte olan ülkelere teknoloji transferi, kapasite geliştirme ve mali yardım sorumluluğu olduğunu belirterek ortak ancak farklılaştırılmış sorumluluk ilkesinin bir yorumunun kabul edildiği söylenebilir.
Ayrıca çevreye zarar veren civa ve civa bileşiklerinin zaman içinde tamamen yasaklanmasını amaçlayan bu sözleşme, önleme ilkesini belirgin şekilde uygulayan uluslararası çevre sözleşmelerinden birisidir. Minamata Sözleşmesi, civa kullanımının sınırlandırılmasını ve kullanımının zorunlu olduğu alanlarda mevcut en iyi teknolojiler ve iyi çevresel uygulamalar ile verdiği zararların önüne geçmeyi hedefleyen bağlayıcı bir sözleşmedir. Sözleşmenin otuz ikinci maddesine göre hiçbir maddeye çekince konulamaz. Ancak bu anlaşmada da çok farklı, çok taraflı çevre anlaşmalarının birçoğu gibi yükümlülüklerini yerine getirmedikleri takdirde taraflara uygulanacak bir yaptırım öngörülmemektedir. Sayın milletvekilleri, Türkiye çevre hassasiyetini ortaya koyan, bu anlamda uluslararası platformlarda sorumluluk üstlenen ve bu anlaşmalara taraf olan bir ülkedir. Paris İklim Anlaşması'nın onaylanmasından sonra iklim değişikliğine karşı alınacak önlemlerde taraf olan ülkemiz civa ve ağır metal kirliliği konusunda da aktif rol oynamaktadır. Bugün halihazırda emisyonlarda da sanayi kaynaklı hava kirliliğinin kontrolü yönetmeliğinde de civa ile ilgili düzenleme ve sınır değerler mevcut olup Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu sınır değerleri takip etmektedir. Ayrıca şu anda ülkemizde aktif durumda olan civa işletmedi, işletmesi bulunmadığı da ifade edilmektedir. Minamata Sözleşmesi ile doğal yaşama ve insan sağlığına çok büyük zararları olan civa konusunda önlemler alınması ve geleceğe daha sağlıklı bir çevre bırakılması amaçlanmaktadır. Tüm bu nedenlerden dolayı bu sözleşmenin onaylanması sağlıklı bir ekosistem ve sağlıklı insan yaşamı açısından oldukça değerlidir. Sürekli ifade ettiğimiz gibi Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz kirliliğin her türüne karşıyız. Çevre kirliliğine karşı milliyetçilik çevreciliktir derken siyasetteki kirliliğe karşı siyasi etik düzenlemesini gerekli görmekteyiz. Siyasetin dalavere, kumpas ve terör şebekelerinin paravanı olmaktan temizlenmesi de milliyetçi bir çevre yaklaşımıdır. Siyaset çevresi de temiz olmalıdır. Ülkemizin terörün ayak izinden arındığı günün hasretiyle Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum.